Selam arkadaşlar, yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar ve biz şu an saat 12.30 kahvaltı yaptık. Toparladık evi komple ve biraz dışarı çıktık çocuklarla. Biraz onlarla yürüyüş yapacağız. Bir vlog açayım dedim hemen bir. Şimdi kızlarla şöyle suyun kenarından bisiklet sürüyorlar. Biz de roller sürüyoruz evin. Yani evin roller sürüyor. Halit de önde. Böyle mavi elbiseleri mavi beyaz giyindim. Doğum günü kutladığımız parka geldik. Yürü. Hava çok güzel oldu. Bugün akşam da doğum gününe gideceğiz. Mihroş'un doğum günü var. Oraya davetli saat 5 gibi. Eve gider bir şeyler yer. Doğum gününe gideriz artık. Biraz burada oynasın çocuklar. Hava güzelken. Tam bir yaz havası hayret.
Baba ben de.
Gel baba.
Gut, dass der Papa noch davor die Hände gewaschen hat.
Ja.
Bir daha içeceğim.
Balık gibi hareketler yapıyor Esile.
Bir daha içeceğim. Ben de bir daha. Ben ilk ben. İlk ben. Tut.
Şimdi eve geldik kızlar. Hemen çamaşırları, renkleri makineye attım kurutmaya. Siyahları da şimdi makineye attım. Çocuklara meyve tabağı hazırlayacağım. Dün biraz meyve aldıydım bakın. İncir aldıydım şöyle. Üzüm aldım. Çocuklara da %50'de sushi aldım. Ve de muz aldım, keseceğim. Saat şu an 2, biraz yesinler. Sonra da üstlerini giydiririz ve gideriz kızlar. Bayağı yürüdük. Çocuklara şöyle meyve tabağı hazırladım kızlar. İncir, karotte, şeftali, nektarin, üzüm ve <clears throat> muz. Hatta da bana böyle kahve yaptım şimdi. Biz de kahve içelim. Sushilerini yediler bile, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. O yönden çok hızlılar maşallah.
Yapma.
Kızlar, biz şimdi parka geldik. Havanın tadını çıkaracağız biraz.
Onlar da utanıyor.
Utanma, niye utanıyorsun? Hadi çık, çık. Korkma. <laughs> Hadi.
Ben bir
Kızlar, biz şimdi parktan çıktık.
Ben de
Ve arkadaşıma geldik doğum gününe. Halit park ediyor. Ondan sonra şimdi arkadaşım da doğum günü kutlayacağız inşallah.
Baba dur.
Evet arkadaşlar, selbstgemachte Geburtstagstorte.
Vallahi Thermomix tarifidir.
Hangi tarifi uyguladınız?
Tek kapısı.
Wow. Nefis. Sehr köstlich.
Şey yaptım.
Evet, benim arkadaşım yaparsa böyle yapar arkadaşlar. Nefis. Kokusu ta buraya geliyor. Bucur bucur kokuyor.
Ben de bir tane bundan çıktı.
Afiyet olsun çocuklar.
Bakın bir ben de bundan çıktı. Ne çabuk gidiyoruz.
Şimdi
Kapatayım ki bugün.
koymayayım ki. Arada çekiyor. Şimdi annem geldi. Bana ve ben de lahana saracaktım. Lahanaları haşlıyoruz. Ve soğan da koyduk içine. Soğan da haşlanmış. Burada da içini hazırlıyorum. Bulgurla pirinci koydum. Bu bir ıslansın. İçine biraz da kıyma çıkardım. Kıyma da burada erisin. Ondan sonra içini hazırlayacağım böyle.
Bunlar. Başka da yok galiba, değil mi?
İki tane.
Tekinler hep boş.
İki tane burada var. Orada da var.
İki tane boş. Ha bunlar iki tane burada var bak.
Evet.
İyi, sonradan oldu biraz.
Nereye tutuldular? Kızlar, annem gelmiş gene gördüğünüz gibi. Zaten yapacaktım da şöyle lahanaları haşladık. Şurada da soğanlarım var. Soğan haşlıyoruz. Bugün şey yapacağım. Lahana sarması yapacağım. Halit zaten çalışıyor. Bugünlerden pazartesi. Dün arkadaşlarla bayağı oturduk işte. Doğum günü yaptık. Bugün de evimin işini hallediyorum. Çamaşırlar vardı dün. Onları yıkadıydım. Kurutmadan çıkardım.
Şimdi de ütülenecek burada bir sürü iş eşyalarım var. Bunları yıkadıydım. Annem geldi. Oturalım da sonra yaparım artık. Bugün evdeyim herhalde. Bakalım şimdilik. Sonra ne yapacağım bilmiyorum. Dün bütün gün gezdik zaten kızlar. Önce bir yürüyüşe gittik Halit'le. Sonra arkadaşlarla parka gittik. Oradan çıktık. Doğum gününe gittik. Saat 10'da eve geldik. Öyle. Şimdi de bu işlerimi halledeyim. Oturalım.
Elime karıştırıyorum da.
Evet, şimdi içini yapıyoruz. Dolmanın içine. Bulgur, pirinç, kıyma ve bütün baharatlar. Soğan da var içinde.
Salçamız da var içinde.
Aa, şey yok. Dur.
Değil mi?
Ya şöyle 3 tane taze biber çıkardım. Şöyle soğanlarımızı sardım ve annemle şimdi lahanaları sarıyoruz. Esile de böyle boyama yapıyor değil mi Esile?
Sabah da bir tane yaptım bak.
Evet.
Havuzunu da birazcık evinin şeyinle boyadım.
Evet aşkım.
Şimdi birazcık altına bir yavaş aç ama.
Şöyle altını açarım, yavaş yavaş pişsin anne. Belki dışarı çıkarım. Oha, çocukları kaldıramadım.
Yok.
Bir tane domates ve biber de yaptık.
Bu ne bilmiyormuş. Yaprağı koyayım da buna belki koymuyorum, bilmiyorum. Konur mu?
Koymayalım o zaman.
Sen bilirsin.
Şöyle içinden kalan şeyin içine de annem biraz baharat ve su koydu. İçine yağ koyacağım onu bir de.
Üstüne gezdirsin onu şeyin içine, buna koymalı.
Hı. Şimdi bu suyu bunun içine dökecek.
Limon sıktık ya.
Limon da sıktı çünkü nar eşkimiz yok. Hı.
Burada iyi limon da sık.
Normalde benim evde hiç nar eşkisi eksik olmazdı.
Tamam.
Yok oğlum, Halit o kadar gidiyor Türk bakkalına.
Şey yapalım mı?
Sadece şeyi alıp geliyor.
Hiç mi kalmamış? Limon içerisinde olsun, kafası.
Hı. Önce yağ mı dökeceğiz?
Azıcık, azıcık öyle gezdiriyor, çok az. Çok az ama.
Hı.
Yeterdi herhalde.
Biraz da salça mı koysaydık onun içine?
Sen koyuyor musun? Ben koymuyorum.
Evet.
Koyuyor musun böyle salça?
Ben koyuyordum. Egal, bir şey olmaz, koy.
İstiyorsan koyabiliriz, ayırabiliriz.
Aynen.
Çanağı koyuyor daha fazla.
Aynen ama güzel oluyor. Bol salçalı.
Sen öyle seviyorsun. Ben de göre salça sevmiyorum üstünde. İçini bol kattık da.
Hı.
Çok azıcık daha koyalım mı, yeter mi su acaba?
Bilmiyorum. Ve iki tane tabak koydu annem üstüne. Ve altını full açtık. Bir kaynasın. Ondan sonra kısacağız altını.
Ve mutfağımı temizledim. Şimdi bu arada da tertemiz oldu. Şimdi çıkalım. Burada şu domatesimin yanında bir tane daha domates çıkıyormuş. Ben bu domatesimi koparacağım. Çünkü yumuşamaya başlamış. Bakın ilk mahsulüm <laughs> domates. Burada da domateslerim var. Bunları da koparacağım şimdi. Burada da salatalıklarım var. Kızlar biz şimdi giyindik. Ve arkadaşlarla parka gideceğiz. Bir arkadaşım çağırdı Stadt'a gidelim diye dondurma yemeye. Öbür arkadaşım çağırdı gel parka gidelim diye. Çocuklara tercihini bıraktım. Ben de şimdi parka gidiyorum. Onlar parka gitmek isteyince şu an saat 4'e geliyor ama yemeğim falan her şey hazır. 2 makine çamaşır yıkadım. Onları da astım. Buralara arabayla gitmiyorum. Çünkü hava çok sıcak. Yürüyerek gideceğim. Zaten çok uzak değil yani bir köprü geçeceğim. Oradan da bir 10 dakika yürüyeceğim. Buradan da köprüye bir 10 dakika yani 20 dakikada varım en geç. Hem bu havada da artık araba binmeyelim. Yarın itibaren zaten 3-4 gün yine yağmur yağıyor. Dolmalı da pişti, altını kapattım. Onu da artık akşam yeriz Allah izin verirse gelince yemeğim de hazır olmuş oldu ne güzel. Bu arada kızlar beni Instagram'dan takip edip bana özelden mesaj yazanlara da teşekkür ederim. Herkes yazdı işte. Instagram'dan Instagram adresini verince takibi aldılar. Eski Instagram'ım çalındıydı. Orada 1200 takipçim vardı. Bunu daha 100, 170 falan var işte 160. Ama
Durun.
o kadar Instagram bulup yazdıklarınız için de teşekkür ederim. Buradan da görmeyenlere takip edebilirsiniz.
Anne başım ağrıyor.
Fadime Halit.
Anne başım ağrıyor.
Oy kıyamam. Fadime 2 E ile Halit de 2 i ile yazınca çıkıyor.
Sen
Çünkü öbür Instagram adresimi değiştiremediğim için ismimi burada biraz değişik yapmak zorunda kaldım.
suyunu unuttum. Sana su vermem. Anne aldı suyu. Bana vereceğim.
Evet o Instagram'ımı daha geri alamadım ama zaten orada da 200 takipçi falan çıkmış.
Bekle öyle geç.
Bir aralar şu Pampas Grass bakın. Bir sürü vardı evimde şunlardan. Her tarafta vardı evimin. Hepsini attım. Ana kız incir ağacı. Ana. Neyse biz bir gidelim. Sonra görüşürüz kızlar. Hava bayağı sıcak.
Los, los, los.
Önünüze bakın bisiklet geliyor yürü. Evin önüne bak.
Anne dedi ki
<laughs> İşte ben bu yüzden burada oturmak istiyordum. Şimdi ben Almanya'da otursaydım bir saat buluşmak için asla demek gelmem. Çünkü evden zaten 40 dakika sürüyor, yarım saat. Ama böyle şu yolu yürümem zaten bir 10 dakika sürdü. 20 dakika diyordum. Benim eski evim. İlk evim benim. Şimdi şu parka değil de arkadaki parka gideceğiz. Park çok dolu ve hiç. Evet, anneannenin evi gözüküyor değil mi?
Bizim de.
Evet, bizim de evimiz gözüküyor.
Biz oradan tam şuraya kadar gözüküyor değil mi?
Evet. Ay çok güzel esiyor şu an.
Çok güzel.
Parkta maalesef çok şey pislik olduğu için buraya çocuklarla gelmiyoruz. Değil mi anneciğim? Şimdi parkın karşısına geçeceğiz kızlar. Yavaş anne, bisikletler geliyor.
Biz mesafeyi.
Çok hızlı geliyor. Kızlar biz bir tane ev alacaktık. Tabii size daha söylemiyorduk. Ve bizim bakacağımız evde, yani baktığımız alacağımız evde bu parkın bir sokak arkasındaydı. Sare bu parkta değil, öbür parkta. Şu evde kızlar, şu kırmızı beyaz evde.
Derin iyilik için.
Yürün hadi annem.
Tamam. Bana da bizim mi?
Ama o ev bizim bu baktığımız evden, yani şimdi taşındığımız evden büyüktü. Bir oda ama maalesef kadın çok inmedi. 5000 euro mu ne indi evin fiyatından. Ama evin değeri o kadar yoktu maalesef. O yüzden o ev kalmıştı. Çok üzülmüştüm. O ev benim arkadaşımın direkt evin arkasındaydı. Ama olsun.
Böyle geçebilirsem sana izin veririm.
Şimdi de bakın 15 dakikada geldim. Yürüyoruz. Hem çocuklar da sıkılıyor böyle. Onlara da spor. Bana da spor. Ayaklara kuvvet.
Biliyor musun neden?
Şimdi Billa'dan birer şeker aldılar. Biz de kahve aldık, soğuk bize.
İstediğim.
Şimdi parka gideceğiz. Şu an saat 6.30'a geliyor kızlar. Biz parktan çıktık ve eve doğru gidiyoruz. Çocukları yemek yedirip yatıracağım. Bayağı bir oynadılar zaten. Afiyet olsun kızlar. Biz eve geldik. Kardeşim de geldi. Hemen ona da biraz verdim. Gitti. Ve dolmalarım çok güzel olmuş tadı da. Biraz bundan sarımsak koydum. Şöyle göstereyim. Bunu da Halit'e bıraktım. Akşam gelince yer artık. Afiyet olsun kızlar.
Çok güzel. Çok güzel.
Kızlar ben bildiğiniz vlog çekmeyi o kadar çok unutuyorum ki anlatamam size. Şimdi bir kendime kahve yaptım. Saat 9 çocukları yatırdım. 7.30'da 8'e geliyordu. Evini uyudu. Öbürküler daha uyumadı. Ama artık yavaş yavaş erkenden uyumaya başlamaları lazım. Çünkü haftaya, bu hafta değil öbür hafta okullara başlıyor kızlar.
Aynen. Ben de kahvemi içeyim. Bugün dolunay var. Şu an onu fark ettim. <laughs> Büyük bir ihtimal Halit yine uyuyamayacak. Çünkü Halit ne zaman dolunay olsa Halit uyuyamıyor gece. Ben de zor uyuyorum. Ama hayırlısı kızlar. Yarın da evinin dolabını yapacağım. Evdeyim. Bugün de çamaşırları işte iki makine çamaşır yıkadım azar azar. Onlar kurudu. Onları bıraktım. Yarın onları toplarım direkt. Öyle. Yarın yağmur yağacak ve 16 derece hava. Evdeyiz büyük bir ihtimal Allah izin verirse. Kızlar, herkese ertesi günden merhaba. Bakın panellerimiz geldi. Bir tanesi kız kardeşimin. Bir tanesi de bizim. Ama bir tane daha gelecek. Şöyle bize bir tane daha geldi kızlar. Yani iki tane bize, bir tane kardeşime. Bu paneller buna benziyor bakın. Ama burası için değil. Oturma odası için lazım bize bunlar. Valla rengi çok güzel. Siyah. Kız kardeşiminki de biraz daha açık renginde. Bunları artık yapar hafta sonu ya da artık zaman olduğunda Halit. Bunlar televizyonun arkasına gelecek kızlar. Bugün 9'a kadar uyudum. Perşembe, Cuma, cumartesi çalışıyorum o yüzden. Ayaklarıma da patiklerimi giydim. Bugün hava 15 derece soğuk. Bu iki panel şuraya gelecek, bu tarafa gelecek. Bakalım nasıl olacak kızlar, merak ediyorum. Bugün ay 2 ve 2 hafta sonra vlog yaptım. Yani vlog yükledim. <laughs> Ama size 5-6 gün sonrasına geliyor çünkü hep eski, eski vloglarımı sonradan <laughs> yüklediğim için. Elimde iki vlog vardı dedim onları yükleyeyim. Şimdi Halit'i bekliyorum burada. Panelleri taşıyacağız diye. O da aşağı indi parasını ödemeye. Bakalım. Kızlar, bugün evinin dolabını toplayacağım. Sonra ne yapacağım bilmiyorum. Kızlar ben şimdi evinin elbise dolabını <laughs> döktüm. Ve güzelce toplamaya başlayacağım şimdi. Çünkü bayağı karışıktı kızlar. O yüzden dedim bir toplayayım. Bunu da halletmiş olayım. Çünkü Esile'de Esin'inkini topladıydım. Bir evininki kaldıydı. Şimdi onları yapacağım. Güzelce bir toplayayım artık.
Kızlar şöyle Auflauf yaptım. Yani fırında gratin. Aynen. İçinde havuç, brokoli ve bolca patates koydum. Çünkü kız kardeşim gelecek. O da bizde bugün yemek yiyecek. Ya da yemeği evine götürür artık bilemiyorum. Biraz fazla yaptım. Dünden kalma zaten dolmam da var burada. Onu da yeriz. Sadece bunun yanına ne yapacağım diye düşünüyorum. Şimdi çocuklara da bir krep yapacağım. Öğlen yemeği olarak krep yesinler. Aynen. Şimdi ben bunu bir fırına vereyim yavaşça pişsin. Üstüne böyle bir alufolye yapacağım. Yok bak. Evet. Bak folyo, bak papıyı ıslatıp koyacağım. Sonra da pişmeye yakın üstüne peynirini atarım. Şimdi yemeğimi fırına verdim.
Tamam mı?
205 derecede. Bu yavaş yavaş pişiyor. Kene çocuklara palaçinka yapıyorum. Yesinler şimdi. Sıcak sıcak. Bayağıdır yapmıyordum. En son eltimde yediydik.
Söylemedim anne.
Tamam anne.
Söylemedim.
Çok beceriyorum ya. İnşallah bu kez beceririm. <laughs> Evet kızlar, kreplerim bitti. Şöyle güzel güzel yaptım.
Hayır. Eline bak.
Bakın yakamadım da.
Bal yiyor sadece.
Bu kez gerçekten iyi oldu yani. Hayret bana. Maşallah diyeyim durun.
Anne ben en büyüğünü istiyorum.
Normalde beceremiyorum. Hepsi aynı annem. Bakın bu da son krebim.
<laughs>
Böyle düşmeseydi iyiydi ama kamera önünde iyi olmadı.
Ben bal yapacağım.
Şimdi balımız var.
Ben ilk Nutella ve ben ilk başlayacağım.
Nutella'mız var ve vişne reçelimiz var. Afiyet olsun.
Tabaklar. Bu yeni mi?
Kızlar bu arada çok mesaj alıyorum. Yani gerçekten bütün yorumları okudum az önce. Bakın ben bu vlogu yani ben normalde 2 hafta vlog çekmedim. 2-2,5 hafta. Sonra ama size videoları hep farkındaysanız tatil vloglarını hep aralıklı aralıklı attım. 5-6 vlogtu zaten. Ve o süreçte hani çekmediğim vlog sürecinde ben tatilden geldikten sonra bile siz benim tatil vloglarımı, dönüş videomu ben hep izlediniz. Ve size sadece 5 ya da 6 gün mü ne yok gibi geldim. Ama normalde 2 hafta vlog çekmedim kızlar. Şimdi yorumlara bakıyorum. O kadar güzel yorumlar yazmışsınız ki Allah hepinizden razı olsun gerçekten. Hani bu kadar çok yorum beklemiyordum. Şimdi böyle biraz sebze çıkardım. Çünkü şey yapacağım. Neydi kız onun adı?
Et yapacağım, et sote. Burada Rostbraten'ımı çıkardıydım. Onun sadece içinin don şeyini erimesini bekledim de o da biraz erimiş. Bunu böyle Streifen Streifen keseceğim. Onu kızartıp da kızartırken de içine sebzelerimi atacağım. Tabii soğan eksik ve sarımsak eksik olmaz. Şimdi mozzarella'mı çıkardım difrizden. Buzdolabına attıydım o arada. Şey olsun diye, o da açılsın diye. Auflauf'un üstüne hepsini dökeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ya bilmiyorum, böyle sizi bu yorumlarınızı görünce çok motive oluyorum gerçekten. Sonra 2 gün sonra da videolarımı izlemeyince yine demotive oluyorum. Ama hani gerçekten beni izleyen, seven bir kitle var. Onun eminim artık, biliyorum. Ama işte bazen insanlara geliyorlar, yani bana geliyorlar. Ve <laughs> o zaman da yapmak istemiyorum bir şey. Şunu bir hemen çıkarayım kızlar. Ay inşallah elimi yakmam. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi az önce baktım piştiydi. Piştiği için de altını 150'ye getirdiydim. İçine biraz da sarı kök falan koydum. <clears throat> Zencefil mi yapıyor? Evet, zencefil herhalde. Ay, şuraya batırdım kızlar. Çocukları odasına yolladım. Valla 2 hafta, 1,5 hafta kaldı. Yani haftaya bugün okula başlayacaklar. Evin haftaya bugün, yani salı günü kindergarten'a başlayacak. Ve haftaya da pazartesi Esila Lesline okula başlayacak ilk günleri. Vallahi çok heyecanlıyım onlar adına ve çok mutluyum. Çünkü bu yazın sadece 6 günlüğüne gittik tatile ve hep evdeydik. Havalarda hep yağmurlu geçti maalesef. Birkaç gün güzeldi. Onda da hep değerlendirip dışarı çıkardım. Yüzmeye götürdüm. Ama işte az geldi çocuklara. Tabii bana bile az geldi kızlar. İşte insan çalışınca, iki kişi de çalışınca bir evde ayarlayamıyor bazen tatilini. Mesela Halit işten çıktı, yeni işe girdi. Orada sadece bir hafta tatili vardı. Benim 3 haftam zaten yarım yamalaktı. O yüzden evde kaldık kızlar bu sene. Öyle oldu. Şu peyniri güzelce bir dökelim.
Yum yum.
Anneciğim de çok sıcak bu bir. İkincisi daha yeni yemek yedim. Tuvaletine gittin mi sen?
Aha.
Bak, bakayım mı?
Aha.
Karnına bakayım mı tuvaletine gittin mi diye.
Aha. Bak.
Tamam.
Gittim.
Şu peynir de kaldı. Çok peynirli olmasın. Bunu geri difrize atayım. Şimdi üstü açık bir şekilde pişireceğim kızlar. Bu arada da etlerimi yapayım. <clears throat> Kızlar Auflauf'um bitti şöyle fırında. İçinde kalsın. Burada da şimdi sebzelerimi doğradım. Kırmızı paprika var. Ay ışığı açayım. Şöyle soğan, kırmızı biber, havuç, sarımsak, kırmızı soğan ve altında da kırmızı biberle yeşil biber var kızlar. Bunu yemeğim içine koyacağım birazdan. Mutfağımı temizledim. Size hemen evinin dolabını göstereyim. Benim bu telefonum niye böyle oluyor ya? Evinin dolabını da böyle temizledim kızlar. Altında pijamalar, şurada pantolonlar var. Kısa kollar, uzun kollar, takımlar ve elbiseler. Şöyle tertemiz evinin dolabında hallettim. Çok şükür bugün bayağı iş yaptım. Tabii çocuklar neyim bayağı yine ay, batırdılar. Dağıttılar da olsun o kadar. Eti de doğradım kızlar. Burada da küçük gelen elbiseleri ayırdım. Bunları konteynere atacağım, elbise konteynersine. Eti de doğradım. Artık akşama doğru 5-6'ya doğru yaparım. Kız kardeşim de gelir, hem panelini de alır hem de yemeğini yer. Kızlar etlerimi az önce doğramıştım. Yani bundan bir saat önce buzdolabına kaldırdım. Şöyle işte rifle'ını böyle çizgili çizgili. Julienne mi deniyor artık Türkçesi bilmiyorum. Böyle doğradım. İçine şimdi biraz yağımı koyacağım. Burada zaten 1,5 kilo etim var yine ya da 2 kilo yakın. Çünkü biliyorsunuz Funda'yla eşi de gelecek. O yüzden çok yapayım dedim. Bir de Halit'e de bırakacağım. Burada zaten dolmam var, yanına koyarım. Yeter. Etlerimi güzelce kızartayım. Soya sosuyla da sonra marine edeceğim. Kızlar ben etimi kızarttıydım. Şimdi bir de sebzelerini attım. Wok sosuyla soya sos koydum içine, karıştırıyorum. Evet kızlar yemeğimiz pişti çok şükür. Şöyle. Burada da sarmanın altını açtım ısınsın diye 2 dakika. Bunu kapatayım geri. Bunu düşüreyim. Burada da Auflauf'um var. Size son halini tabakta gösteririm. Sonra videoyu kapatacağım artık. Evet kızlar tabağımın sonucu böyle. Herkese afiyet olsun. Mutlaka deneyin böyle kırmızı etleri. Çok iyi oluyor. Çocuklara da doldurdum. Şimdi bunlara da bize dolduracağım. Şöyle lavaş çıkardım. Turşu çıkardım. Ekmek olarak da bize afiyet olsun kızlar.
Kızlar, biz şimdi yemeği yedik. Toparladım mutfağı, makineyi çalıştırdım. Bir kahve içeceğiz. Burada da videoyu kapatıyorum. Akşam Halit gelince de yemek yer. Kaldım orada bayağı bir. Geçen gün Eltim bana şöyle hurma şekerleri getirdi de Aksaray'dan, bunu bir deneyeceğim. Daha denemedim valla. Ne diyecektim? Hepinize mesajlarınız için teşekkür ederim. Valla bugün kaç kişi yazdı bana. YouTube'da özelden. Yorumlarınız için ve geri geldim diye teşekkür ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Burada da videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Gel gel.
Saçıma bak çocuklar ne yaptı?
Allah'a emanet olun. Aa, yumuşakmış lan.
Hmm.
Hı hı. Başka vlogda görüşmek üzere kızlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olmak isterseniz abone olabilirsiniz. <laughs> Başka vlogda görüşmek üzere. Bay bay.